Süt ineklerinin beslenmesi üçüncü Bu dönemde rasyon H P düzeyi en az yüzde on iki olmalıdır.
Bölüm.
C ve P rasyon düzeyleri ihtiyacı karşılayacak düzeyde ancak asla fazla olmamalıdır. Çoğu inek için bu dönemde, günde altmış ila seksen gram C otuz ila kırk gram P yeterli olmaktadır. Kuru dönemde rasyonun C düzeyinin yüzde sıfır virgül altı ve P düzeyinin yüzde sıfır virgül dörtten fazla olması durumunda süt humması problemi riski artmaktadır. Buzağı yaşama şansının düşmesi, eşin atılmaması ve süt humması problemlerinin daha az görülmesi amacıyla, rasyonda A, D ve E vitaminleri yeterince bulunmalıdır. Selenyum gibi özel minerallerin bu dönemde rasyona ilavesi faydalı bir uygulamadır. Kuru dönemde yağlı ineklerde görülen problemler, hipokalsemi, abomasum deplasmanı, eşin atılmaması, yağlı inek sendromu, yağlı karaciğer, iştahsızlık ve diğer metabolik problemlerdir. Bu yüzden, ineklerin yağlanmaması için, rasyon enerji miktarının düzenlenmesi ve aşırı yemlemeden kaçınılması gerekir. Bu dönemin başarı ile atlatılması ve ileride problemlerin görülmemesi için, aşırı C P alımının önlenmesi, meme ödemlerini azaltmak için N A miktarının fazla olmaması, tuz miktarının yirmi sekiz virgül otuz beş gram baş günden fazla olmaması ve doğuma iki hafta kala geçiş rasyonuna başlanması gerekmektedir.
beş Geçiş dönemi.
Doğuma son on dört gün kala dönem. Laktasyon rasyonuna hazırlık yapılması ve metabolik problemlerin azaltılması amacıyla doğuma iki hafta kala inek ve düveler kritik bir geçiş dönemine tabi tutulurlar. Kuru dönemin başlarında tane yem rasyona girilmemiş ise bu dönemde tane yemler verilmeye başlanır. Laktasyon rasyonunda önemli oranda konsantre yem kullanılması gerektiğinden, kuru dönemin sonunda inekleri bu tür bir rasyona hazırlamak gerekir. Bu hazırlık daha çok rumen mikroorganizmalarının ilgili yeme adaptasyonu da demektir. Sadece konsantre yem değil, aynı zamanda laktasyonda kullanılan birçok rasyon bileşeninin geç döneminde rasyona ilavesi, doğum sonrası rasyon değişikliği stresini azaltmaktadır. Close-up döneminde rumen mikroorganizma adaptasyonunu sağlamak amacıyla iki bin yedi yüz yirmi beş eksi dört bin beş yüz kırk gram baskün tane yemin rasyonda bulunması gerekir. Tane yemin adaptasyonu günde en çok beş yüz gram artırılarak yapılır. Bu dönemde kullanılacak tane yem türü laktasyon için hazırlanan rasyonda kullanılacak tane yemle aynı olmalıdır. Bu dönemde rasyon H P düzeyi yüzde on dört ila on beş olmalıdır. Fetüs büyümesi için ilave bypass, A O P protein verilmesi faydalıdır. Rasyondaki yağ yüz on üç gram ile sınırlandırılmalıdır.
Rasyondaki fazla yağ, yem tüketimini düşürmektedir. Ruminasyonu stimüle etmek için uzun boylu kaba yemlerden iki bin yedi yüz yirmi beş eksi dört bin beş yüz kırk gram başgün vermek gerekir. Bu dönemde mısır silajı veya laktasyon rasyonu kullanılacak ise, K M tüketiminin vücut ağırlığının yüzde birini geçmeyecek miktarda olmalıdır. Meme ödemlerinin görülmesi durumunda rasyondaki tuzu çıkarmak gerekir. Laktasyon döneminde, ketozis problemi için niasin ve hipokalsemi problemi için anyonik tuz kullanılacak ise, bu yem katkıları close-up döneminde rasyona girilmelidir. Kars Hayvancılık, Kenan Bekirhan katkılarıyla.